Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir.
Herkese selam. Bu videoda TÜPRAŞ 2021 yıllık bilançoyu dün gönderdi. Bugün 17 Şubat 2022. Şuradan hemen bakalım. Bu benim kendi çalışmalarım. Bu kendi defterim. Bu değil. Bu mesela. Mesela şu tahmin. Yani aracı kurum tahminleri desek yani zaten net kar. Net kârda bir şey yok da hani tamam hadi net kârda vergi geliri var, gideri var, işte falan filan var. Bari satışları doğru tam. 56 bin, bak 56 milyar geldi son çeyrek. Dördüncü çeyrek yani. Bir 58 milyar, 50. Bu bak ünlü 50 milyar. Ziraat 50 milyar. İş yatırım 58. Yakın uzak. Ya yakın uzak olması önemli değil de hani biri 50, biri 59. Şu var mesela, daha yıllık faaliyet raporu çıkmadığı için mesela bu yıllık hasılat iki katından fazla, kaç kat? 150 bölü 62. 2,5 kat. 2.40 kat. Tamam hadi brüt kar. Mesela %10 burada brüt kar marjı. Yıl boyunca. Yani çok güzel. 4800 mesela 2019'da 89.601. %5 mesela burada. Burada %10. Vergi öncesi kar. Mesela vergi öncesi kar bile yokmuş burada. Burada zaten hiç yok. Bunlar mesela güzel. Net işletme sermayesi bu faaliyet raporundan bakacağım. Yatırım harcamasını da faaliyet raporundan. Aslında yatırım harcaması çok az yani hani bu satışa rağmen yani yatırım harcaması az yatırım. Zaten önemli olan az yatırımla çok para kazanmak. Da yatırım olmayan yer yok yani. Hani. Mesela dönen varlık bu tabii yıl sonu 12 bilançosunda mesela dönen varlıklar iki katına çıkmış ama duran varlıklar iki katına çıkmamış. Güzel yani bu. Buradan bunun gelişi de güzel mesela. Şurada RUP harcaması olduğu için hani bu dönüş fuel oil dönüşüm tesisi mi öyle bir şey. Mesela burada eşit, burada da eşit. Burada dönen varlık daha çok. Tabii şey de petrol de pahalılaştı yani. Bir de o var yani. Hani maliyeti var ya stokların, onda ayrı bir çalışma var. Ya şu mesela burada ne yapacağız? Mesela kısa vadeli yükümlülükler 64 bölü varlıkların yüzde kaçı ya da yükümlülüklerin aynı şey olduğu için 64 Bölü 65 parantez aç 65.4 artı 37.1 parantez kapa çarpı 100. %62'si kısa vadeli yükümlülük. Burada mesela 17 %62 kısa vadeli yükümlülük, tamam. %16'sı da öz kaynak. Şimdi şu var. Borçlar kısa vadeli, tamam. Zaten senin satacağın şey de kısa vadeli. Önemli olan, hani diyorum ya, malı indirip satmak. Malı indirmek ne burada? Hani ürün, petrolden petrol ürünü elde etmek. Yani onu sevk etmek önemli olan bayi. Yoksa borcun kısa vadelisi daha iyi aslında. Uzun vadeli, yani vadelerin gelme gibi bir kötü huyu var. 5 yıl vadeyle para alınca bedava para almış olmuyorsun. İşte geçmiş mesela 2018'deki kur hata, mesela 2013'te 5 yıllık işte gerçi ödeme planı da önemli ama neyse 5 yıllık kredi çektiğinizi düşün. %7 faizle ya da 7,5. 10 bile olsa %10 euro faizli bile olsa 2018'de batar o şey yani. Hani tabii o kredi batar. Yani sizin cebinizde daha çok para vardır. Siz batmazsınız ama o krediye, o proje çoktan batmıştır yani. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları. Tabii bu petrolün yükselmesi artı doların katlanması bütün hepsini torpiledi. Aslında bu son çeyrek. Yani bu sadece yıl sonu. Çeyrek çeyrek de var. Yatırım faaliyetlerinden nakit akışları güzel yani. Hep aynı yatırım. Finansman faaliyetlerinde de burada totalde borç alınmış. Burada da ödenmiş. Finansman yani banka kredisi. Burada şu var. Satışların maliyeti altında. Şuradan buldum ben bunları. Bak mesela bu şey ya. Burada CTRL-V yapıyorsun. Satışların, pardon, ham madde ve malzeme yazıyorsun. Ham madde ve malzeme. Kendimi kapatayım. Pardon. Ham madde. Yok. Ha, ham madde mamul, ham madde virgül olduğu için. Ham madde burada ödediği para. Yani nakit veya değil. Yani bu fatura bedeli benim bildiğim. Artı KDV artık neyse. Mesela bu mesela bunu topla. Şu 4 çeyreği şu çıkar. 129 çıkar. Mesela ilk çeyrekte 17 milyar. Bu ham madde ne? İşte petrol. Petrol yani <laughs> başka bir şey değil. Yani bence temel analiz PDF hani Acrobat Reader'da yapılır yani. Yani sağa sola başka yere gitmeye gerek yok. Bir de işte BİM'den aldığım defter kalem var.
Mesela 29, 40, 36, 46 yani bu petrole ödenen para. Personel giderler satışların maliyetinde. Yani bu kadar mesela niye bu kadar 200 kalmış? Bu tabii şey yani benim tahminim bu Ditaş'taki şeylerin çoğunlukla dolar cinsi olduğu için personel, ama o benim tahminim yani. Hatta çok da bir şey yok. Yani bir %40 zam yapmışlar yani. Olabilir. Çok önemli bir şey değil. 300-500 yani şu aradaki fark 60 milyon. Şu aradaki fark 10 milyar. Hani şey var ya asıl şöyle yapayım şunu. Heh. Genel yönetim giderleri içinde personel. Bu da pek bir şey değil. Vergi resim harç. Mesela bu da artmış. Yani bu niye ÖTV mi arttı? Ne oldu? Onu bilemem. Yani aslında sormak lazım da sorsan ne olacak, sormasan ne olacak? Bugün işte düştü kağıt, bir çıktı düştü. Yani aslında sabah ilk fırsatta satmam gerekirdi bunu ya. Şurada mesela açılıştan şu ilk 5 dakikada yarısını göndermem lazımdı. Benim şey vardı. TPIMB 102 maliyetli 18.000 not. Yani 18.000 lira. Yani tabii kimisine az gelebilir de hani işlemi para yapmıyor yani kafa yapıyor. Yani çok paranız da olsa Pergamon işlemi yapamazdınız. İşlemi para yapmıyor neyse ki. Mesela zaten en 600 bin lot. Vay be, hiç 600 bin lot ne zamandır? Bayağı hacimli aslında. Yani birinciliğe falan taşıdı ilk 5 dakika. Şeyi. Mesela şurada bir destek bulmuş ama gene bu aslında ben alış gelir diye hesap ettim. Alış gelmedi. Hepsini de verdim zaten. Kaç? 1.30'dan falan verdim galiba. Pardon, 1.23'ten verdim. Zaten 44 falan oldu bugün gün içinde. 45 falan oldu galiba. Şuraya bak. Sürekli yükseliyor. 45 falan oluyor. Ya benim her gün yani ekran başında oturmuyorum ben. Arada telefondan bakıyorum. Hani sürekli ekranda bakmak gibi bir şeyim yok. Zaten buradan da satmazdım ya. Buradan böyle yukarı gider. Zaten şurada bir bak direnci gene kıramamış. Direnç ne? Kendimden göremiyorum. 198, 199, bir 200 olamamış yani. Ama yarın ola hayır ola. Türk Hava Yolları da aynı şekilde. Bir 30'u geçemedi. Bak. İlginç. Bu yani. Bak. İlk çeyrek brüt kar. Ya zaten asıl para yani brüt kar ne demek? Şirketin marjı. Yani brüt kar elde edemeyen bir şirket, hani diyorlar ya zombi zombi falan. Mesela brüt kar ne? Arçelik'in nasıl özetlenebilir? Mesela kompresör alıyor. Dışarıdan plastik işte yumurtalık. Bu Arçelik'in burada fabrikası var. İşte sadece Arçelik'e plastik parça üreterek her sene 5 ev, hani müteahhit olan, iki çocuğunun ikisi de müteahhit olan, her sene 40-50 daire yapan falanlar vardı, var hala da. Yani hani o da iyi bir iş. Mesela yumurtalık alıyor, cam raf alıyor, işte fırının camı. Bunların hepsi dışarıdan geliyor yani. Tabi bu hani olmayabilir bazı parçalarda. Genel olarak bu. İşte o camı ödediğim para satışların maliyeti oluyor. Bu yaktığın, bunu yaparken yaktığın elektrik, ödediğin maaşlar falan filan da şey oluyor işte. Genel yönetim giderleri falan. Bazen genel yönetim giderlerini şey sanıyorlar işte. Yönetimin yediği para falan sanıyor. Ki bazen de çoğunlukla. Yani bir mesela satışlar hani bir gün bir çeyrek gelir, satışların maliyetinde değil de genel yönetim giderlerinde raporlamaya başlar ya da tam tersi olur. Hani sen de dersin ha genel yönetim giderleri azalmış. Halbuki satışların maliyetini almışlar. İki nolu dipnotta da yazıyor biz böyle raporladık diye. Yani güya her şeyin bir standardı var. Güya hani raporlama standardı ama açıklayınca kafana göre raporlayabiliyorsun resmen yani. Ama tabii hani giderin toplamı önemli. Hani kafana göre gider yazmıyor adam. Sadece sınıflıyor orada. Mesela Bobet'te sanırım miksör şoförlerinin mesela mikserin ya da iş makinesi o taş ocağındaki o da satışların maliyetinde satışların maliyeti personel gideri. Hep buraya alsa dünya kadar yani çok güzel bir brüt marj elde eder ama hani buradan buraya alarak brüt marj artabilir, artar ama artmaz aslında yani. Hani bunu bilirseniz çok şey ama çoğunluk brüt marj yükselmiş deyip dalarsa tabii para kazanırlar. Yani biraz şey olmak lazım. Hatta geçen aklıma geldi. Şunu çizeyim bak. Bak şimdi şu mesela çan eğrisi ya şu. Mesela şu çan eğrisi, tamam mı? Nerede kamera? Oynatalım Uğurcuğum. Yani daha sonra birçok şey geldi. Yönetmen işte bilmem ne. İşte yönetmen sunucu ismi ne derler ona? İlişkisi falan geldi ama bir oynatalım Uğurcuğum gelmedi.
Şimdi siz şuradasınız, tamam mı? Siz şuradasınız. Ya şuradaki adamlar haklı, tamam mı? Şunlar. Haklı olanlar şunlar. Şu an şunlar haklı. Şu kesim ya da şu kesim şu. Şöyle kayar. Sizin olduğunuz yere gelirse işte siz iyi para kazanırsınız. Yoksa bu adamların dediği doğru. İstediğiniz kadar yırtının. Bu adamlar sizin olduğunuz ya da buradasınız, fark etmez. Yani bu topluluk sizin olduğunuz yere gelecek. Ya da bu kadar para. Yani burada şimdi 300'er bin lirası olan 100 kişi de olabilir. 30 milyon lirası olan bir kişi de olabilir. Ya da 3 milyar, işte aynı şey. Birinci çeyrekte %7, ikinci çeyrekte %8 diyelim hadi. 7,5, 14. Yani %14 bir rafineri için güzel bence. Hatta süper. İşte pazarlama giderleri de mesela depolama, nakliye depolama tabii bu dolarla olduğu için herhalde artmış. Hasılat 56 milyar. Bunu aslında ya bu kolay yani, hani eksi artı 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 x eşittir. İşte yıllık işletme faaliyetleri yazıyorsun. Bu çıkıyor. Bunu yazmamışım. Şuna ya, bu brüt kar. Mesela brüt kar nasıl coşmuş? Mesela iki yıldan geriye, 2 yıldan fazla geriye gitmemek lazım. Mesela brüt kar yok ilk çeyrekte çünkü cumburlop aşağı gittiği için ya brüt kar bile elde edememiş. Bir de bir dünya brüt zarar var 1 milyar. Ama hep mesela brüt kar var. İlk öncelik brüt kar. Mesela neydi? Mesela bu Sopranos dizisinde şey vuruluyor ya. Gerçi biraz spoiler olacak ama zaten yani kaç kişi izleyecek? Bunu kaç kişi izleyecek de sonradan gidecek. Sopranos izleyecek de aa spoiler oldu falan. Neyse. Orada herif vuruluyor. İşte önce tabii şeyi çıkarıyorlar. Kurşunu çıkarıyorlar. Daha sonra diyor ki hani bir doktor var, kontrole geliyor. Öncelikle onun tansiyonunu kontrol altına almamız lazım. Hani durumu ne diyor karısı. O da diyor şimdilik tansiyonunu bile kontrol altına alamıyoruz. Öncelikle tansiyonunu kontrol. Yani herif önce tansiyonu, kan şekeri bilmem nesi, tansiyonu, kalp atışı da aynı mesela. Kan şekeri falan kontrol altında olacak ki herif iyileşsin. Yani önce bir tansiyon. Bu da bunun tansiyonu işte. Önce bu. Önce bu. Mesela katlanmış. Ben olsam yumulurum ama yumulmayan da yumulmasın. Bu eski bir sayfa. Şu mesela mamul yarım mamul. Bu da şu. Yani stok, hani bir de şey var. Stoklar. Neydi? 21 miydi? Şey 10 8 mi? 8. 8 nolu dipnot mesela. Ha şu mesela. Yani mesela Arçelik'in stoklar kalemi şey değil yani hani kutulanmış buzdolabı falan değil. Aynı zamanda kompresör. O ne? İlk madde ve malzeme. Gerçi kompresör yarı mamul mu olur? İlk madde mesela şey nedir o? Arka çeliği mesela buzdolabının yan işte yan çeliği, yan metali falan filan. Onlar yani. Onlar da dahil stok. Mesela mamulde işte bildiğin kargolan, kutulanmış şey. Ticari mal işte mesela şey alıyorsun ya devir daim pompası falan hani o yoldaki mallar zaten o yazıyor bak mesela. Tabi bu maliyet esasında olduğu için. Nerede bu ya? Hayda bu niye yok? Yapmamış mıyım? Ha şu pardon. Şu. Bu 2021 12 aylık. Bu niye böyle oldu? Oh, pardon. Bunu bir türlü yapamadım ya. Ha. İlk madde ve malzeme 2800. Yarı mamul 4400. Pardon bu 2800 mü? Ha, pardon 2800. Yoldaki mal geliyor yani. Bayağı da sipariş. Gerçi bu giden malzeme mi, gelen malzeme mi onu bilmiyorum. Sanırım gelen malzeme. Çünkü yüklenmiş mal onun oluyor diye biliyorum. Bu FOB dedikleri bir şey var. Free on board bir de FIG mi CIF mi öyle bir şey. Cost Insurance and bir şey. Yani mamul de bu işte. Yani mamul o kadar artmamış görüyor musunuz? Yoldaki mal mamul pek artmamış bu fiyatlara, bu maliyetlere. Bir de şu var. Bu dipnottan mesela THY Opet yaz. THY Opet. İşte ticari alacak. Bu önemli değil. Ticari alacak şey önemli. İlişkili tarafta yapılan satışlar. Ha, ürün ve hizmet satışları. Mesela Opet Petrolcül 30 milyar satış. Kaçtı? 150 milyar satış var zaten. 30'u Opet. Opet de zaten ufak bir firma değil yani. Hani çok normal 5'te birinin Opet olması. Bu da THY Opet. %50 THY, %50 Opet. Şu THY'nin şeyini şu bak dur bir dakika. Kendimi kaldırayım.
T Fatma tankeri var. Ben onu takip ediyorum. O şeye gidip duruyor. İGA'nın terminaline gidip. Aa, çıkmış mı? Yok, çıkmamış. Aa, çıkmış gidiyor. Bakayım 10.5 olma. Ha bak 12.6 draftı. Demek ki dolu. Bunun boşu 8.5. Nereye gidiyor? Ali pardon. Bak İGA'dan gelmiş. Bu rotaları artık böyle çok şey yapmıyor. Biraz yamuk. Da bu büyük ihtimalle İzmit'e uğrayacak. Oradan da Boğaz'dan geçip İGA'ya gidecek. Bak bu da geliyor. <laughs> Fatma oyundan çıkıyor. Hacı Kemal giriyor. Oo, bayağı da büyük yani. Küçük bir şey, küçük bir tankerde değilmiş yani. Bayağı büyük de değil de. Neyse. Bu bak mesela çeyrek, ilk çeyrekte 3 milyar satış. Son çeyrek, dördüncü çeyrekte 17 milyar satış. Bu şey Aygaz doğalgaz 2 milyon alınmış sadece hizmet. Bunların hepsi burada yazıyor. Şu nerede? Şu pardon. Pardon. Şey, şu ona mı bastım ben? Ha, niye bunu da açtıysam? Ha, bunu da açtığım için oldu. Opet petrolcülük. Hı. İşte THY Opet'e de bak mesela ilk çeyrekte 430 milyonluk mal satılmış. Son çeyrekte 1168. Bu da şey mesela hani diyorum ya beyaz yaka her masa başı oturan kendini beyaz yaka sanıyor ama aslında saat ücretli mavi yaka, aylık ücretli beyaz yaka. Aylık ücretli şoförler mesela onlar beyaz yaka olması lazım ama çok önemli bir şey değil de hani siz bilin yeter. Bir de şu mesela beyaz yaka sevmem ben beyaz yakalıların çoğunlukla. Mesela güzel bu. 1'e 4 ya da 3.5'a 4 yani 1200 kişi beyaz yaka. Ya saat ücretli çünkü hani şeydir bunlar. Ağır işler de ondan ya. Bir rafineride çalışmak kolay bir şey değil. O olmasa. Bunu böyle yazmışım, ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi 15 falan galiba şey. FK'sı. Köpekler çok avlıyor.
Ha, şey demiştim ya. Twitter'a yazdım. 2 fav aldı galiba. İşte babam, ben, kardeşim aynı enkazdan falan çıkarsa, ölümüz çıkarsa yani 4-5 kişi finansal özgür olur. <laughs> 3 kişi gider, 4-5 finansal özgür kazanır. Hatta bu dediğimin dizisini bile yapmışlar. Şey oynuyor. Haluk Bilginer oynuyor. Ama tabii o çok farklı yani. Orada acayip. Yani <laughs> oradan yiyip 25-30 tane çıkar herhalde. Finansal bizden fazla değil. 4-5 tane falan. Yani bu böyle. Hani ben bunu böyle görüyorum. Ha, şeyi nasıl görüyorum? Şeyi yaptım ama hani sattım. Hani 4 lira kâr edecekken 2 lira kârla çıktım. Çok önemli bir şey değil zaten. Hani fiyatın, hani varant ne derim, fiyat odaklı zaten. Hani 1.50 falan olmadı yani. Ha, 1.50'yi geçmedi zaten fiyatı. Hani şuradan 1.50'yi geçmedi. Bir haftadır böyle. Yani şu yükselişten sonra böyle gitmesini beklersin ama yine takibimde olacak tabii. Önemli olan takip etmek. Ne derler ona? Bilgi sahibi. Yani bir tahtadan anlamak, yani bir hakim. Yani önemli olan Türk Hava Yolları'na hakim olmak ya da Garan'a hakim olmak. Tabii bu Garan mesela daha çok giderdi de hani 12,5 fiyat BBVA'nın teklifi 12,5 olunca bir el freni çektim. Mesela Yapı Kredi de şu an bayağı şey dönüyor. Bayağı para. Yani şu hacimlere bakarsanız. Yani hem fiyat gitmiş 3,5 4,5 hem de lot olarak. Yani bayağı para dönüyor buralarda artık.